Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Müslümanlar, Fecr İlim, Davet ve Yardımlaşma Derneği olarak her yıl olduğu gibi bu yılda siz hayırseverler ve ihtiyaç sahipleri arasında köprü kuruyoruz. Bu yıl Ramazan ayında Allah Azze ve Celle izin verirse Afganistan'da olacağız. Zekatlarınızı, fıtır sadakanızı, akika kurbanlarınızı, şükür kurbanlarınızı bölge halkına ve yetimhanelere ulaştırıyoruz. Allah Azze ve Celle yapmış olduğumuz amelleri sizden ve bizden kabul buyursun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Burası Afganistan'ın Paktiya vilayeti İmam Ebu Hanife Yetim Okulu. Subhi Tokkoza kardeşimizin hayır kurbanını aldık. Burada kesip medresedeki yetimlerimize inşallah ikram edeceğiz. Rabbim hayırlarınızı kabul buyursun. Bismillah, Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Burası Afganistan'ın Paktiya vilayeti İmam Ebu Hanife Yetim Okulu. Subhi Tokkoz kardeşimizin hayır kurbanını sabah kesmiştik. Şu an akşam yemeğinde yetimlerimiz bu kurban etlerini e, pilavlarında yiyorlar inşallah, yemeklerinde.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Urfa Fecr Mescidinden İbrahim kardeşimiz aracılığıyla bize gönderilen Müslüm Beksarı kardeşimizin şükür kurbanını kesiyoruz. Allah Subhanahu Teala kardeşimizin bu hayrını kabul etsin. Kendisinin inşallah amel defterinde karşısına çıkarsın. Kendisine cennet vesilesi olsun. Şimdi hocamız Müslüm Beksarı kardeşimiz için bir dua edecek. Bismillah.
دعا ورته الله تعالی د دوی ته دا صدقه قبوله کړي، الله د ته راضي شي، دغه عوضونه دنیا آخرت کې ورته نصیب کړي. څومره پیسې په دې باندې لګولې وي کورونو اربونو باندې عوضونه ورته نصیب کړي. کوم حاجات یې په زړه کې نیولې وي د شرع مطابق یې ورته حل کړي. دا دپاره د همدغه شان صدقو توفیق ور نصیب کړي. وصلی الله تبارک وتعالى محمد وعلى آله واصحابه اجمعین.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Afganistan'ın Paktiya Gerdiz vilayetinin aşağı yukarı iki saatlik bir mesafedeki bir dağlık köyüne geldik. Bu köyde bir medrese var. Bu medreseye hem bir su kuyusu yaptık hem de çocuklara burada inşallah buradaki kalan çocuklara kırk tane yatılı çocuk varmış, on altı tane de yetim. Toplam gündüz iki yüz elli çocuk okuyormuş. Sabah gelip akşam gidiyorlarmış. Medreseleri böyle gördüğünüz gibi. Burada, şurada da camileri var. Burada da cami var. Allah Subhanahu Teala yardımcıları olsun. Bunlara kurban etlerinden de dağıttık. Şu karşı tarafta da kuyular var. Kuyu yapmıştık bunlara. Şadırvanlı kuyu. Böyle. Güzel bir sadakayı cari oldu. Allah sebep olanlardan razı olsun.